Arkadaşlar selamun aleyküm, merhabalar, yeni bir videomla karşınızdayım. Bugün bayramın 3. günü. Sizler ne yapıyorsunuz bayramda, nasıl gidiyor? Artık bayram bitti diyebiliriz. Zaten bu bayram malum yasaklardan dolayı pek bir bayram yapamadık. Yani komşumuz, akrabamızı dahi böyle karşıdan karşıya bayramlaşarak geçirdik. Allah inşallah böyle kucaklaşmalı bayramları bize nasip eder tekrardan. Hani o önceki bayramlar, eski bayramlar nerede deniliyordu önceden. Şimdi de ben diyorum nerede eski bayramlar? Yani misafirliğe gidilmeli falan. Bayağı güzel oluyormuş. İnsan kıymetini böyle zamanlarda anlıyor. Şimdi bugün ne yapıyoruz? Bugün artık bayram faslını ben kapattım. Bugün çalışma faslı. Civciv kafeslerini temizledim. Yarkalarımızdan satışlarımız oldu. Hatta yarkalarımız bitti. Ligorinler. Yani hayvan güzel olunca işte satılıyor arkadaşlar. Allah'a şükür yarkaları bitirdik. Oğlum ne yapıyorsun? Aslında bugün bunları dışarı salacaktım ama dışarısı bugün hafiften esiyor. Bir serin gibi. O yüzden dedim ki bugünlük de dursunlar. Bakın bayağı çok güzel oldular. Şimdi bu tavuklardan iki tane daha var. Bunların birazcık ufağı. Bakın şu kırmızı altların hepsi tavuk. Bizim gümüş ligorinler. Çok şükür buradan kayıp vermedik en azından. Bunlar tavuk. Ha bu siyahlı olanlar gümüş ligorin horozlarımız. Şu anlık büyüttüğümüz bir bunlar var. Tabii kafeslerde var bir şeyler daha ama şu anlık böyle gözle görülür. Bunlar var. Şimdi kafesleri dışarıya temizledim. Oraya bir gidelim. Yarkaları da göstereyim. Bu arada bakın biresseleri buraya almıştım ya arkadaşlar. Cüce koşun horozları sordunuz. Cüce koşun horozları burada. Bu iki vatandaşı damızlık olarak kullanacağım. Diğer baba horozu bakalım ilana koydum. O diğer horozu satabilirsek porselen cüce koşini. Hatta onu da göstereyim. Aranızda almak isteyen varsa bana Instagram ya da Facebook adresinden ulaşabilirsiniz. Şimdi bu horozun herhangi bir sıkıntısı yok. Çok güzel. Döl oranı da güzel. Ya şuraya da bir siper yapmadım. Yeri yeni süpürmüştüm. Gene döküldü ya. Üzüldüm biraz. Evet, kızlar bir tane yumurtlamışlar bugün. Kim sizin yeminiz mi azalmış? Hatta bitmiş. Arkadaşlar yasakta birazcık sıkıntı oldu. Yemi tam ayarlayamamışız. Yasağın bitmesine daha birkaç gün var. Yemimiz yani yumurta yemi özellikle bitti. Onun yerine piliç geliştirmeden devam edeceğim mecbur. Gitme şansım yok yani. Şimdi çok ters istikamette. Yani oraya gidersek sıkıntı çıkabilir. Yani dediğim gibi bu horozu sahiplendireceğim. Ortalama 1 yaşında öter eşler durumda. Herhangi bir sıkıntısı yok. Aktif şekilde de eşleşiyor zaten. Hatta biraz fazla aktif bile diyebilirim. Bugün hayvanlarımıza bir ilaç takviyesi yaptım. Onu da göstereyim. İlaç derken vitamin ve nefes açıcı gibi bir ilaç var. Resborn diye. Şunu zaten vitamin ve mineral yazıyor.
Bakayım içeriğini yazan bir yeri var mı? Şurada yazıyor. Doğal aromatik ürün... Dur şuradan <laughs> okuyayım. Telefondan okuyamadım. Doğal aromatik ürünler sayesinde hayvanlarda iştah açıcı ve doğal immün sistem aktivitörü olarak kullanılır. Kullanım şekli işte kanatlı hayvanlarda bir ton içme suyuna 1 litre katılarak kullanıyormuş. Ben 300 kiloya bunun neredeyse yarısı falan vardı. Daha önceden kullanmıştım. Yarısı kadarını verdim. Hayvanlarımız susamışlardı çok güzel. Hepsi içti. İnşallah şifa olur. Ha bunlar da var birazcık. Hapşırık, tıksırık, zor nefes alıyorlar. Bakalım çok güzel içtiler. İnşallah faydasını da göreceğiz. <laughs> Bunlardan genel olarak yorumlar fayda görmeyeceğim tarzda ama nasip, bakalım büyürlerse işte bir gelişim yapmıyorlar gibime geliyor ama horozu da güzel oldu ya, fena değil sanki. Ya bakayım, kuyruğunu bir tık yavaştan uzatmaya başladı. Nasip de varsa oluyor arkadaşlar. Bakalım inşallah büyür. Hedefim büyütmek ama göreceğiz, belli olmaz. Bu işler nasip kısmet. Yumurtalarımız bekliyor. Bugün aslında çıkıma alacağım yumurtalar var. Yerine yükleme yapacağım. Şu an yanımda ikinci bir telefon yok. Belki o yükleme işini akşam yaparsam bir döl kontrolü peşine yükleme videosu yapabilirim. Güzel de olur herhalde. Sizce yapalım mı? Bayağı bir yumurtamız var. Güzel bir yükleme olacak. Dur bakayım. Orloflar yine yumurtlamış maşallah. Şöyle bir çıkalım dışarı. Bugün dışarıları da birazcık toparladım. Şöyle burada bir sürü gereksiz malzeme vardı. Onları attım. Yine bunları da nefes açıcı verdim. Aslında yarkalar satıldı. Aha bak. Yarkalar arkadaşlar. Ekran da bulanıkmış. Hiç de söylemiyorsunuz. Yarkalar artık horoza müsaade etmeye başladıklarına göre. Hele ki ibi en ufaklardan biri eşleşmiş. Kim şurada kimse var mı? Gel. Ya demin de suyu açtım tankı. Su gelmiyordu. Şuradan <laughs> çıkarttım, bir çektim. Yani böyle hafiften bir acı tat geldi ağzıma. O yüzden bakayım şu hortuma güzel bir temizlik yapmam lazım. Hortumu bir yıkamayı düşünüyorum. Şimdi kaç tane tavuğumuz kalmış sayalım. Şöyle 1, 2. Şimdi buranın kapısını kapatayım karışmasın. 2. Zaten yana geçebiliyorlar. 3. Bir tane bu arkamızda var. 4. Tamam, arkada başka yok. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 20 tane burada var. 20. Burada kaç tane var? 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28. Şimdi arkadaşlar gidecek olanlar 13 tane Fatih abinin bir arkadaşı varmış, ona gidecek. 5 tane bizim ayırdığımız var.
13, 5 daha 18. 10 tane de bir abimize yine yasak kalkınca ben elden götüreceğim, vereceğim, teslim edeceğim. Yani 28 sayı tutuyor. Ama horozu da saydık sanırım. Orada bir ufak karışıklık yapmış olabiliriz. Söylerken fazla söyledik sanırım. Aslında bugün bir 3 ligorinle takaslık bir teklif var ama 3 ligorine karşılık bayağı bir ispençler var böyle süt beyaz falan. Bakalım o olursa o abiye şu belki de bizi izliyordur. O izliyorsa da selam olsun. Burada bizim ligorinler, bakın 2 tane ligorin var ya anaç. Onları teklif edeceğim. Bir de horozu teklif edeceğim. Güzel ispençler var. Bakın bugün de hatta girdim baktım içeri. Bizim beyaz ligorinler 2 tane yumurta yapmış. Anaç olanlar. İşte bir 3-4 tane daha fazladan olsaymış. Aslında bu sabah vardı. Plansız olarak Yener abi bir baskın yaptı. 5 tane o aldı. Neyse bir şekilde ayarlayacağız. O ispençleri almak isterim açıkçası ama işte onun yerine şu an verebileceğimiz yumurta tavuğu arıyormuş abimiz de. İspenç toplam 10 tane. Nasıl yaparız? Yani dediğim gibi şu iki tavuk bir horozu kabul ederse çok da güzel olur. Şimdi bayramdan sonra yani yasak kalkınca bu şeyler gidecek. Buradaki yarkalar bitmiş olacak. Sonra burayı komple bir temizleyeceğim. Daha sonra da arkadaşlar yeni yarkalarımız için. Şimdi burayı temizleyince bu dışarıyı da komple böyle bir sıyıracağım. Buraları komple yeniden sıfırdan kazacağım. Bakın şu şeyi kazacağım yani. Şuraları şöyle kazacağız. Ya buraya yonca atmama gerek yok. Çünkü önceden ekmiştik. Yonca ekimi birazcık zahmetli bir iş. Yani o yüzden tekrardan yapmayacağım. Zaten tavuk salınca bunlar gidiyor. Burası çünkü ekiliydi önceden. Şu an bakın <laughs> civciv yemi yedikleri için ciklemeler var. Toz yem. Daha önce biliyorsunuz Sadova toz yemi kullanmıştık. Bu sıkıntıları yaşamıştık. Ya bunlar Sadova falan değil. Bunlar bizim civciv kafeslerinin altlarını buraya temizledim. Döktüm. Bu zaten %90'ı yem. <laughs> Hani %10'luk bir kısım gübre kısmı var. Onu da eşelensinler diye buraya döktüm. Hem de içinde bit ilacı da var. Yani burada hem bitlere karşı şey olur. Hem de hayvanlar bakın eşelenip yiyorlar. Durum böyle. Yarkaları bitirdik çok şükür. Yani arkadaşlar güvenilir olup hani insan olduktan sonra güvenilir sağlam iş yaptıktan sonra oluyor. Şimdi bu hayvanlarda bakın ben açık açık ufak tefek bak duydun hapşırık tıksırık var. Ama bu aylarda oluyor mu? Oluyor. Yalnız bunu söylemezsen sıkıntı. Ben sattığım kişilere hep söyledim. Hani böyle böyle bak ufaktan hani hırıltı var. Geceleri biraz hapşırık var. Ya bunları anlattım.
O yüzden dürüstlük kazanır. Her zaman dürüst olalım yaptığımız işlerde. Yani böyle hani katakulleyle satarsın. Mesela bu hayvanları hiçbir şey yok diye satsam ben. Akşamında adam bana diyecek ki, bu arada anaçlarda bir şey yok. Anaç eski anaçlarımızda. Sattığımız kişiler şimdi aldı mesela, akşam gitti baktı hayvanlar hapşuruk tıksırık var. Şimdi bana diyecek İbo sen hani bu hayvanları bize sattın ama hastaymış. Ama ben şimdi bunu söylediğim için biliyorlar. Hani bu bak bu hayvanı öldürmez. Hayvanın herhangi bir şeyi yok. Bir solunum sıkıntısı var sadece. Şimdi onlara solunum desteği için ilaçlarını da verdim. Nefes açıcı. Kızım bakın herhangi bir gözlerde köpürme, şişme olmadığı sürece bu hastalık bence artık normal. Yani sezonun koronası gibi. Bunlarda da hafiften böyle hapşırıklar, tıksırıklar olabiliyor. Artık çok takmamak lazım. Bizim içerideki kümeste de var bu ufak tefek hareketler. O kadar da olsun yani, sıkıntı değil diye düşünüyorum şahsen. Satarken de söylediğim için herhangi bir problem olmuyor. Dediğim gibi dürüstlük kazanıyor yani. İşin sonucu bu. Buraları komple kazarız. Gerçi süsleri salarız o zaman da. Yine kazarız ya. Birazcık bakalım izindeyken çalışırız. Ondan sonra zaten pazartesi tekrardan işbaşı. İşe gittiğimiz zaman arkadaşlar biraz zor oluyor yani, çok fazla ilgilenemiyorum. Annem şimdi bayram döneminde tamamen saldı <laughs> kümesi. Şu an komple bende. Artık biz işe başladığımızda annem tekrardan destek olacaktır diye düşünüyorum. Bugünlük de videomuz böyle olsun. Uzun video serisi istiyorsunuz, <laughs> farkındayım. Ama uzun videoluk şimdi yani göstereceğimizi gösterdik. Her gün video attığımız için uzun videolar bazen olur böyle. Şu anki normal standart 10-15 dakika arası videolarımız. Hani 20 dakikalara sonra çıkarız inşallah. Bakalım bu akşam şeyi çekebilirim, yumurta döl kontrolü. Hem bizim yumurtalardaki döl oranını görmüş oluruz. Hem de işte yeni yumurtaların yüklemesini çekeriz. İnşallah yani şu anlık bir şey demeyeyim kesin de çekebilirsek bakalım. İnşallah diyelim. Görüşmek üzere arkadaşlar. Aşağıdan da videomuzu beğenip kanalımıza abone olarak yeni videolardan haberdar olabilirsiniz diyorum. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Herkese hayırlı bayramlar dilerim. Hoşça kalın.